Bugün size 500 drahmi ile ilgili, 1921'de tasarlanan 500 drahmi ile ilgili biraz bilgi vereceğim. Bu para tedavüle girmedi, öncelikle onu söyleyeyim. Bu paranın önemi de son zamanlarda Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasıyla beraber yeniden gün yüzüne çıktı. Haberlere konu oldu. O yüzden değinmek istedim. Ayasofya aslında kilise olarak inşa ediliyor ve İstanbul'un fethine kadar 916 yıl kilise olarak kullanılıyor. Daha sonra 1453'te İstanbul fethedildikten sonra 1934 yılına kadar da cami olarak kullanılıyor. 1934 yılında alınan kararla da müzeye çevriliyor. Müze olarak kullanılıyor. 86 yıl müze olarak kullanıldıktan sonra Ayasofya Temmuz 2020 itibariyle de yeniden ibadete açıldı. Tabii İstanbul'un fethinden önce bu Bizanslılardayken ve uzun yıllar 916 yıl boyunca Bizanslılar tarafından kilise olarak kullanıldığı için ve simgesel de bir anlamı olduğu için aslında biraz sanat tarihinden anlayanlar biliyordur. Ayasofya işte yarı kubbelerin en ilk kullanıldığı yer. O büyük o zamana kadarki teknolojide binaları kare üzerine kubbeyi oturtmak çok mümkün olmadığı için Roma gibi yerlerde kubbeden ötürü binayı da yuvarlak yapmaları gerekiyordu. Ancak Ayasofya'da ki mimarlar aynı zamanda geometrici olduğu için yarı kubbelerle bir karenin üzerine yuvarlak kubbeyi oturtmayı ilk kez başarıyorlar. Bu büyüklükte bir yapıyı ilk kez yapıyorlar. O yüzden de bir anlamı var. İstanbul'un işgal planı yapıldığı yıllarda Yunanlar İstanbul'un alınmasına kesin gözüyle bakıyordu. Hatta bu nedenle arka yüzünde Ayasofya'nın yeniden kilise olarak resmedildiği, üzerinde de haç olan 500 drahmilik banknotu tasarladılar. 1921 yılında Amerikan matbaasında tasarlanan paranın 1923'te İstanbul'u yeniden alıp tedavüle sokulması planlanıyordu. Ama İstanbul'u alamadıkları için de parayı tedavüle sokamadılar. Paranın ön yüzünde Yunanistan Ulusal Bankası'nın kurucularından olan Georgios Stavros'un fotoğrafı var. Arka yüzünde de Ayasofya resmedilmiş ama Ayasofya tabi bizim bildiğimiz şekilde değil, minareleri olmayan ve üzerinde de haç olarak resmedilmiş. Ayasofya'nın 500 drahmilik Yunanistan'ın zamanında tasarladığı Ayasofya parası ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ayasofya hatıra parası ile ilgili bilgiler almak için videonun yan tarafında bulunan linklere tıklayabilirsiniz.